Merhabalar arkadaşlar, ben Hasan Hoca. Yeni bir video ile karşınızdayız. Nasip olursa bu videomuzda diğer Türk topluluklarından Sibirler ve Hazarları beraber işlemeye çalışacağız. Hemen hatırlatalım. dokuzuncu sınıf tarih dersi konusu aynı zamanda T Y T ve A Y T için önemli konulardan. K P S S'ye hazırlanan arkadaşlarımızın da çok ciddi şekilde işine yarayacak konulardan bir tanesi. Gelin biz hep beraber Sibirlerle başlayalım. Sibirler dediğimizde e, Asya Hun Devleti yıkılınca Ural bölgesine göç etmişler. Ben hemen şöyle haritada gösterdim. Normalde yaşadıkları yer Orta Asya tarafındaydı. Ne yaptılar? Asya Hun Devleti yıkıldıktan sonra batıya doğru hareket ettiler. Ural bölgesi, şöyle kırmızıyla işaretlediğim bölgeye yerleştiler. Yerleştikleri bölge dolayısıyla Doğu Roma ve Sasanilerle mücadele ettiler. Ee, bakın Doğu Roma'yı sarıyla göstermişim, Sasanileri griyle göstermişim. Tabi Sibirler bu hareketi gerçekleştirdiğinde tarih beş yüzlü yıllar. Aynı dönemlerde de Macaristan bölgesinde yine bizim Avar Devleti var. Biz Avarları bir önceki videomuzda işlemiştik. Anadolu'ya akınlar yapmışlar beş yüz on beş ve beş yüz on altılı tarihlerde ki Anadolu'ya akınlar yaptılar dediklerimizde hemen buradan Sibirlerin tarihteki yeri ve önemi kısmına geçip bir numaralı maddeye dikkat etmek gerekiyor. Sibirler beş yüz on beş beş yüz on altıda Anadolu'ya akınlar yaptılar ama Anadolu'ya akın yapan ikinci Türk topluluğu oldular. Zira onlardan yaklaşık bir elli sene önce Avrupa Hunları Anadolu'ya akın yapmıştı. Ve bu Avrupa Hunlarının yapmış olduğu akınlar Anadolu'ya yapılan ilk Türk akınları olarak geçmişti. Dolayısıyla Sibirler Anadolu'ya akın yapan ikinci Türk topluluğu. Bizans saldırıları sonrasında yapmışlar? Siyasi varlıklarını kaybetmişler beş yüz yetmiş altı yılında. Bizans saldırıları neticesinde Sibirler siyasi varlıklarını kaybedince dört numaralı maddeye dikkat edelim. Hazarların ana kitlesini oluşturdular. Yani bir sonraki konumuz olan Hazarlar aslında Sibirlerin soyundan gelmektedir. Peki bu Sibirlerin adı ne anlama gelmekte? Hemen şöyle sarıyla ben bu tarafa yazdım. Bazen onlara Sibir deniyor. Bazen Sabar deniyor. Bazen Sabir deniyor. Yoldan sapan, başıboş gezen gibi bir anlam söz konusu. Peki burada şunu da hemen toparlayalım. Sibirlerin tarihteki yeri ve önemi ne? bir ve dört numaralı maddeyi zaten söylemiştik. iki numara en kolayı Sibirya. Yani Sibirya bölgesine isimlerini verdiler. Ve savaş teknikleri ve savaşçı özellikleriyle tanınıyorlardı. Özellikle kale kuşatmalarında kullanmış oldukları mancınıklar meşhurdu. Ve bu Sibirlerin en büyük hükümdarı Balak Han'dı. Balak Han'ın ölümünden sonra yerine eşi Hatun'u Boğarık Hatun geçmişti. Bizans kaynaklarında Boğarık Hatun'un yaklaşık yüz bin kişilik bir orduya komuta ettiği ve Bizans'ın Boğarık Hatun'dan ciddi ciddi çekildi, çekindiği şeklinde bilgiler söz konusudur. Şimdi hemen devam edelim arkadaşlar. Hazarlar. Hazarlarla ilgili hemen şöyle bir haritamıza bakalım. Pembeyle göstermiş olduğum yer Hazar Devleti. Şöyle şurası alt tarafa İslam Devleti dedim. E, tabi burada Emeviler diyebiliriz, Abbasiler diyebiliriz. E, hemen şöyle ortada sarıyla göstermiş olduğum yer Doğu Roma İmparatorluğu. Hazarların kurulduğu yer zaten önceki derslerden de hatırlıyoruz. Şöyle bir başlangıç kısmına bakalım biz öncelikle. Önce Hunların egemenliği altında yaşamışlar. Sonra Köktürklerin egemenliği altında yaşamışlar. altı yüz otuz yılında Volga Nehri ile Dinyester nehirleri arasında kendi devletlerini kurmuşlar. Bakın şöyle şurası Volga Nehri, Hazar Gölü'ne dökülüyor. Şöyle şurası Dinyester Nehri, Karadeniz'e dökülüyor.
İşte burada ortaya çıkan devletimiz Hazar Devleti. Bir önceki videoyu dikkatli bir şekilde seyrettiysek Hazarların burada bulunan Büyük Bulgarya Devleti'ni yıkarak bu bölgeyi ele geçirdiklerini zaten hatırlayacağız. Şimdi devam etmeden önce hemen şunu da hatırlatmakta fayda görüyorum arkadaşlar. Hazarlar nerede kuruldu sorusuna Volga ile Dinyester nehirleri arasında deme şansımız var. Bu elde var birdir. Bunun yanında Karadeniz'in kuzeyi diyebilirim. Elde var iki. Hazar Gölü'nün kuzeyi diyebilirim. Elde var üç. Karadeniz ve Hazar'ın arasında kalan şu bölge Kafkasya. Kafkasya'nın kuzeyi diyebilirim. Elde var dört. Şöyle şu coğrafya komple Avrupa'dır. Avrupa'yı şöyle ortadan ikiye bölersem bu taraf Batı Avrupa'dır, bu taraf Doğu Avrupa'dır. O zaman Hazarlar Doğu Avrupa'da kurulmuş da diyebilirim. Elde var beş olur. Yani Hazarların kurulduğu yeri ben beş farklı şekilde söyleyebilirim. Ve bunu beş farklı şekilde söylerken bir taraftan da şuna da dikkat etmek lazım. Bunu yine önceki videolarımızda söyledik. Hazar coğrafyasında Volga Nehri var, Don Nehri var, Dinyester Nehri ve Dinyeper Nehri var. Yaşadığın coğrafyada bu kadar çok akarsu varsa senin bu coğrafyada çok rahatlıkla tarım yapman gerekir. Yani Hazarlar çok rahat tarım yapılabilen bir arazide devlet kurmuşlardır. Bunun yanında yine önceki videolardan birleştirmen gereken bir konu. Çin'den başlayıp Hazar Denizi'nin önüne kadar gelen, Hazar Denizi'nin önünde bir kolu güneye, bir kolu kuzeye giden bir yolumuz vardı. İpek Yolu. Bakın İpek Yolu Hazar ülkesinden geçiyor. Bunun yanında Kürk Yolu da kısmen Hazar ülkesinden geçiyor. Dolayısıyla Hazarların kurulmuş olduğu coğrafyayı harita olarak bildiğinde Hazarların sen ekonomisi hakkında çok rahat bilgisi bir şeyler söyleyebilirsin. Hatta şöyle diyebilirsin, Hazarlar çok zengindir. E neden zengindir? Çünkü ülkelerinde tarım yapılabiliyor ve ülkeleri ticaret yolları üzerinde. O zaman şuna da dikkat etmek lazım. Bir yerde çok iyi şekilde tarım yapılıyorsa, bir yer ticaret yolları üzerindeyse o zaman bu arazide herkesin gözü olacaktır. O zaman bu mantıkla baktığımızda Hazarların çok güçlü ordularının olması lazım. Zaten devlet altı yüz otuzda kuruluyor, dokuz yüz altmış sekizde yıkılıyor. Yani üç yüz otuz sene civarında yaşamış bir devlet. Peçenek saldırıları, batıdan Peçenek Türkleri geliyor. Onların saldırılarıyla zayıflıyorlar. Ruslar tarafından yıkılıyor Hazarlar. Peki Hazarların tarihteki yeri ve önemi ne? Hazarların özellikleri neler? Bu arada e, yazılılar için söylüyorum. Tarih öğretmenleri Hazarları çok sever. Yani yazılılarda mutlaka Hazarlardan soru gelir. Bunun yanında Ö S Y M de Hazarları çok sever. Hani K P S S, A Y T çalışan, T Y T çalışan arkadaşlarımın dikkatini. Hazarların tarihteki yeri ve önemi dediğimizde bir, Doğu Avrupa'da kurulan düzenli ilk Türk devletidir. E, haritada göstermiştik. Doğu Avrupa'ydı orası değil mi? Elde var bir. İki, yönetici kadrosu Museviliği kabul etmiştir. Museviliği kabul eden ilk ve tek Türk topluluğudur Hazarlar. Hatırlayalım. Tarihte din değiştiren ilk Türk topluluğu Uygurlardı. Museviliği kabul eden ilk ve tek Türk topluluğu kimdir? Hazarlardır. üç numara, dini hoşgörülerle tanınırlar. Şimdi dini hoşgörülerine ben iki tane örnek verdim buraya. Örneklerden bir tanesi Hazarların başkenti Saray şehri. Saray şehrinde cami, kilise, havra yan yana idi. Camiden çıkan kiliseden çıkana karışmıyordu. Havradan çıkan kiliseden çıkana karışmıyordu. Yani Müslümanlar, Hristiyanlar ve Museviler birbirlerine saygılı bir şekilde yaşıyorlardı ve bunu Hazarlar sağlıyorlardı. Hiç kimsenin dinine müdahale etmiyorlardı. İkinci bir örnek, Hazar mahkemelerinde genelde on tane hakim olurdu. Bu on hakimden üç tanesi Müslüman, üç tanesi Hristiyan, üç tanesi Musevi, bir tanesi Kök Tengri dinine mensup hakim olurdu. Eğer Hazar ülkesinde iki Müslüman kendi arasında problem yaşamışsa davaya sadece üç Müslüman hakim bakardı. Diğer yedi tanesi devre dışı kalırdı. Eğer iki Hristiyan kendi arasında problem yaşamışsa üç Hristiyan hakim bırak bakar, diğer yedisi devre dışı kalırdı. Ama bir Müslümanla bir Hristiyan problem yaşarsa davaya altı hakim bakar, diğerleri devre dışı kalırdı. Bu da Hazarların dini hoşgörülerine, engin dini hoşgörülerine kanıtlardan bir tanesidir. dört numara, sekizinci ve dokuzuncu yüzyıllarda Hazarlar güçlü orduları ile bulundukları bölgede huzur ve güvenliği sağladılar. Bu döneme Hazar Barış Çağı denir. Bazı kaynaklar buna Pax Hazarya diyor. Ha, e, liseye giden öğrenci için Pax Hazarya çok lazım bir kavram değil. Ama e, K P S S hazırlığı yapan arkadaşım için Pax Hazarya'ya ihtiyaç duyulabilir. Bu arada bu Hazar Barış Çağı demişken şunu da bir kere daha hatırlamakta fayda var. Şöyle haritamı bir kere daha ekrana alıyorum. Şöyle şurada göstereyim. Çin'den başlayıp Hazar Denizi'nin önüne kadar gelen, bir kolu yukarıdan bir kolu aşağıdan giden İpek yoluydu. Şimdi buradan tüccar geldi Hazar Gölü'nün önüne kadar. Tüccarlar güvenli ülkeleri severler. Hiçbir tüccar malının çalınmasını istemez. Şimdi adam buraya geldiği zaman kafada bir soru işareti yanar. Yukarıdan mı gideyim, aşağıdan mı gideyim? Yani Hazar'ın kuzeyinden mi gideyim, Hazar'ın güneyinden mi gideyim? Tüccar Hazarların burada olduğunu bildiğinden ve Hazarların bu bölgede bir barış çağı yaşattığını, güçlü orduları sayesinde ülkelerinde güvenlik sağladıklarını bildiklerinden hep kuzeyden gitmişlerdir. O zaman güçlü ordun olduğunda, sen ülkende güvenliği sağladığında senin ülkende ticaret daha daha canlanacaktır. T Y T'ci arkadaşım bak bu yoruma dikkat et. O zaman ne diyelim, bir kere daha toparlayalım. Tüccarlar güvenli limanları sever. Tüccarlar savaşın olduğu yerleri sevmez. Bir yerde savaş varsa, güçlü bir devlet yoksa oradan tüccar geçmez. Ha şöyle diyelim, manyak mı ki tüccar? Savaşın olduğu bir yerden geçip de kendi mallarını çaldırsın, değil mi? Devam. beş numara tarım ve özellikle ticarette geliştiler. Az önce haritada ispatladık. altı Hazar Denizi'ne isimlerini verdiler. Hazarların dünya coğrafyasına katkısı. Hazarların ataları olan Sibirler'de Sibirya'ya isimlerini vermişlerdi. Hazarların torunlarına bugün Karaim veya Karay Türkleri deniyor. Onlar Hazarların soyundan geliyorlar. Ve en önemlilerinden bir tanesi sekiz numaralı madde. Hazarlar Hazreti Osman döneminden itibaren Müslüman Araplarla savaşmaya başlıyorlar. Ve İslamiyet'in Kafkasları aşmasını engelliyorlar. Emevilerle de Belencer Savaşı'nı yapıyorlar. Tekrar söylüyorum, Hazreti Osman döneminden itibaren Müslümanlarla, Müslüman Araplarla mücadeleye başlıyorlar ve İslamiyet'in Kafkasları aşmasını engelliyorlar. Emevilerle Belencer Savaşı'nı yapıyorlar. Yine harita. Bak. Şöyle şurası Karadeniz, şöyle şurası Hazar Denizi. Şu pembe çizgi aslında, şöyle kalemle kapatayım. Karadeniz ve Hazar'ın arasında kalan şu bölge Kafkasya. Bakın alt tarafı İslam Devleti, üst taraf Hazarlar. İslam Devleti Emeviler döneminde özellikle Kafkaslardan kuzeye çıkmaya çalıştı. Ve Emevileri Hazarlar ne yaptılar? Burada engellediler. Böylece İslamiyet'in Kafkasya'yı aşıp yukarılara yayılmasını engellediler. Tabii bu cümleye baktığımızda e, hocam biz Müslümanız neden böyle yaptılar? Ya arkadaşım o dönemler Hazarlar Müslüman değil ki. Tarihin en önemli özelliklerinden bir tanesi ne? Tarihi olayları o günün şartlarına göre değerlendirmen gerekiyor. dokuz numara Ruslara devlet yönetimini ve ordu teşkilatını öğretmişler. on numara Hazarlar ordularında paralı asker bulunduran nadir Türk devletlerinden. Bakın çok nadirdir. Türklerde genelde paralı asker kullanılmaz. Türk ordusu ücretsizdir. Daha önceki derslerde anlatmıştık. Bir de ayrıntı, e, zamanında Hazar prenseslerinden bir tanesi Çiçek Hatun'dur bu. Bizans İmparatoru ile evleniyor ve İstanbul'a yerleşiyor. O İstanbul'a gittiği, İstanbul'a giderken giydiği kıyafetler e, Bizans'ta moda oluyor. Çiçek kıyafetleri adı altında. E, bu da ekstra güzel, eğlenceli bilgilerden bir tanesi. Evet sevgili arkadaşlar, e, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Veya şöyle diyelim, her zaman bitirdiğimiz gibi başka bir tarihte görüşmek üzere. Hoşça kalın gençler.